Arkadaşlar bakın. Altta iki tane, üç tane paça eksik kalmış. Gerisi full. Arkadaşlar bugün gene bir İstavrit avı yapıyoruz.
Gidince bakarız, görürüz.
Malum merkezde öyle çok bir başlamadı. Onun için hücum SP'ye. Yanımda kim var? Samet var. Bu yanımda Faruk var. Samet, bugün kıracağız mı balığı inşallah?
Kesinlikle. Bütün şartlar bize, ibre bizde.
İnşallah. İnşallah. Evet arkadaşlar.
Özel meralara, özel adamlar gider.
Şimdi merada arkadaşlar bugün kamışı değiştirdim. Öbür kamışım biraz sertti. Bugün biraz daha bir yumuşak kamışta kullanacağım. Merada görüşürüz dostlar. İnşallah güzel bir av olur. İnşallah güzel bir avı da size paylaşırız arkadaşlar. Herkese rastgele.
Hobidaşlara rastgele.
Aynen. Kovaları bırak ya, şey yapma, hepsine yük etme.
Dur, kovaları bırak şimdi.
Ver ver şef. Ver. İndir yere. İndir.
Sen şunu ver bana abi.
Ha, şu benimkini de dur, kendininkini al, kendininkini.
Vay gözlük gibi arada böyle.
Ha, tamam. Buradan inme, buradan inme, buradan inme.
Niye?
İleride. Bakın arkadaşlar, yerimiz burası. Dağcıyız, dağcı. Dostlar meramıza geldik. Ama meramızı kapmışlar bizim orayı. Biz sola gideceğiz. Selamun aleyküm. Rastgele. Başladı mı şef? He? Evet dostlar. Makinemizi, her şeyimizi hazırladık. 3.60 bir kamış. Makinemiz 55'lik arkadaşlar. Şöyle yeşil simlerimiz var bakın. Şöyle gözüküyor mu arkadaşlar? Şöyle yeşil simlerimiz var dostlar. Altta da 40 gram kurşun. Şunu biraz sıkalım. Biraz açalım. Evet. Şimdi bir ilk atışımızı yapalım arkadaşlar. Bakalım.
Oluyorum biliyor musun? Ne zaman 80'e düşeyim rahat ediyorum. O 5 kilo mahvediyor beni.
Ben 94 kiloyken yeminle kuş gibi oluyorum.
Samet kaç kilosun sen?
Abi ben şu an 83.
Çoksun lan Samet. Sen benden ağır mısın lan?
Ağrım çok. Bazen 86 87 oluyor.
Ben 78 kiloyum lan.
Güzel tatlı bir göbek var.
Arkadaşlar şu an balık yok.
Erkeğe de göbek az tatlı göbek olur.
Yok abi.
Balığımız yok ama muhabbetimiz var. Çayımız var.
Göbeksiz arkadaşlar gitmiyor. Vallahi.
Aa, yok ya.
Buradan Akdeniz balıkçısına da selam olsun.
Hem de kakaolu.
Adamsın adam.
<laughs> Mersin'de avlanıyor arkadaşlar. Onu da bilmiyorum takip ediyorsunuz mu? Onların sofrası daha iyi gerçi. Bizde ne var? Çay var, börek var, bu var, şu var.
Göbek var.
Ha, biz öyle şeylerle uğraşamıyoruz arkadaşlar böyle. Yok evden salata getireyim, yok onu getireyim, bunu getireyim, yemek getireyim, peynir getireyim, uğraşamıyoruz.
Zengin fakir arası. Izgaraydı, sosisli.
İstavrit avı öyle bir av.
Sucuktu, salamdı yok bir.
Arkadaşlar yaklaşık bir saat sonra balık vurmaya başladı dostlar. Çok şükür. İndir dipte balık, dipte. İnşallah şu önümüzdeki kayalardan kurtarırız. Oo, hem de iri ha Faruk. Hem de iri, bak Samet'e bak. Maşallah maşallah. Vallahi inşallah şurada takmam ha. Oo, baksana. Kocaman kocaman. Yok yok takılmaz. Çıktı suyun üstüne. Arkadaşlar büyüklükler iyi. Çok güzel hem de. Büyüklükler çok güzel arkadaşlar. Çok güzel dostlar. Şimdi bunlara da küçük diyenler çıkar herhalde elbet. Dibe inince vuruyor zaten ya. Dibe indiği zaman vuruyor zaten. Arkadaşlar gene böyle dikkatlice indiriyoruz. Aha oturdu. Abi baksana. Zor sarıyor, yeminle zor sarıyor bak.
Arkadaşlar şu kamışım Albastar'ın 3.90 75-150 atarlı dostlar. Makinemizde okuma Ceymar HD 4000'lik arkadaşlar. İpimiz AGV X4 8 örgü 0.14 dostlar. Takımımız bu şekilde. Olay bu arkadaşlar. Çaparamız da açık yeşil. Arkadaşlar bakın. Boyut gayet, gayet iyi yani. Başarılı. Anam bir tanecik mi ya? Bir tanecik mi ya? Bir tanecik ama iyi bir tanecik ya. İyi bir tanecik arkadaşlar. Geliyor mu, yakın mı?
Abi bir şey diyeyim mi?
Oo baksana.
Balık orada abi. Bak sana gidiyor, balık aramadım abi.
Baksana bak. Maşallah, hay maşallah, hay maşallah ha.
İbrahim abi alammış balığı yesin.
Hay maşallah ha.
Döküyorsun döküyorsun.
Maşallah dediğimiz zaten az yaşıyor.
Al İbrahim abi al bunun üstünü tamamla da yesin.
Ha, maşallah dediğimiz az yaşıyor. Oo çok güzel. Maşallah, maşallah. Bu karşıda löngöz mü var? Ne var? <laughs> Balıklar hep burada. Arkadaşlar bakın. Altta 2 tane, 3 tane paça eksik kalmış. Gerisi full. Hey.
Açılmaz açılmaz.
Aa, sizinki açık yeşil bak.
Abi havaya göre bak şimdi. Orada bir sürü çapara var.
Açık yeşil.
Ha. Az önce ne atıyordum ben? Koyu yeşil atıyordum. Su bulandı, açık renk. Balık yani şey yapacak onu. Cezbedecek.
Aynen. Açık yeşil, açık yeşil var mı?
Ya bu neresi aldatılmış ya?
Ucuna girmiş. Şef güzel bilgiler verdi. Teşekkür ediyoruz sana.
Şimdi bu balık bak tek ip tek sim. Fazla kaba oldu mu vurmuyor.
Siz kendiniz mi yaptınız bunu?
Tabii.
Ha, püf noktası burada. Uzmanlık başka bir şey.
Bakın arkadaşlar.
Biz de ustalarımızdan öyle öğrendik. Yani şimdi fazla kaba olduğu zaman da balık gelmiyor.
Peki. Anladım.
Yani onu şey ürkütüyor.
Tamam ben gideyim bir su içeyim. Şurada hep topu 5 tane balık.
Gene doldurdu. Full. He? Oo Samet. Doldu ya la bu. Çıktı arkadaşlar. Çıkınca ne yapıyoruz? Kamışımızı eğiyoruz. Bakın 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 bakın. Arkadaşlar çok güzel irileşti balık maşallah.
Oo, doldurmuşsun abi.
He?
Doldurmuşsun.
Hep de iri lan.
Öyle güzel.
Arkadaşlar çok güzel balıklar. Yalnız çok dolandırıyorlar ya. Bu amcam da kuyruğundan yakalanmış.
Bir kafası gel, büyük bir tane var üstünde.
Faruk direkt karşına. Yaklaştı mı? Büyük bak.
Abi doldurmuş neyle?
Oh, öndeki çok güzel. Öndeki iri lan maşallah.
Büyük lan.
Düşmeden yakala onu.
Öyle bir
Full. İyi, iki tane olsun benim olsun. İki tane. Olabilir ya. Balık geldi bence, yanaştı.
Çok merak ettim biliyor musun?
Gideyim atayım ben bunu çektikten sonra oraya.
Eyvallah, iyi akşamlar abi. Arkadaşlar iyi basıyor be. Çok güzel. Bakın kamışın ucuna. Kamışın ucuna bakın arkadaşlar. Görünüyordur herhalde. Ay mübarek be. Ay mübarek be. Onlu onlu maşallah. Dostlar. Bakın. Bak bu da küçük. Salıyoruz bak. Salmıyor diyenler. Küçükleri bak salıyoruz bak. Bak. Ha, küçükleri salıyoruz bak. Bakın arkadaşlar bakın bakın bakın. Full hep full full. Full çekiliyor arkadaşlar full. Dostlar gördüğünüz gibi belli bir saatten sonra yapıyor balık. Yani neredeyse bırakıp gitmeyi düşünüyorduk ama balık geç yapıyor. Balık geç yapıyor arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, bakın bakın. Çok dolmadı ama İnşallah dolduracağız. İnşallah. Uy maşallah be. 5, 12 tane ya. Bir almaya 11-12 tane maşallah. Onun çaparası güzel ama. Onun çaparası iyi. Of. Onun çaparası iyi arkadaşlar. Balık azaldı. Dostlar, çaparamız bu. Açık yeşil. Aldığımız balık da bu. Balık geç yaptı. Böyle. Arkadaşlar da orada. Hala av yapıyorlar. Ben toplandım. Şimdi birazdan onların aldığı balığı da göstereceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu kovamızda Samet Efendi'nin, yani toplasak şurada bir kilo anca aldık. Samet niye böyle oldu?
Abi verimsiz geçti, anlayamadık ya.
Yerimiz iyi değildi.
Biraz da acemisiydik yerin, biraz da
Biraz da dalgalıydı.
Faruk? Biraz geç yaptı arkadaşlar balık.
Geç yaptı.
Yer sabitleyemedik, tutamadık.
Aynen, aynen.
Evet.
Yarın ola hayrola.
Arkadaşlar avı sonlandırdık. Abone olursanız memnun oluruz arkadaşlar. Yorum yaparsanız daha da memnun olursunuz. Like yapın arkadaşlar. Nelere katlanıyoruz balık yakalayabilmek için? Nerelerden geliyoruz? 35 kilometre.
Çay içmeye devam.
Geliyoruz <laughs> buraya İstavrit'e. Dostlar görüşmek üzere. Başka bir avda tekrar görüşürüz. Herkese rastgele.
Rastgele arkadaşlar. Rastgele.